Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi oyunları oynayacağımı size anlatacağım. Bu arada skin'i değiştirdim. Şimdi elinden tanırsınız. Joker yapmadım. Yani hemen Joker diye sanmayın. What? Sonra şu şeyden bakalım. Oha! Hep yanlış yere açıyorum. Şöyle. Panda yaptım. PvP pandası. Yani PvP pandası. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacaktık? Hangi oyunları oynayacağız? Yani oyun falan oynuyorduk. Falan da. Onları artık Minecraft bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3. Ay bölüm 3 gelmeyecek. O videoları sileceğim daha doğrusu. Kötü olduğunu fark ettim. Sileceğim. Kötü olduğunu fark ettim. Böyle izlerim, bir sorun yok. Koydum, sorun. Yani ondan o şey survival koymayayım. Sileceğim. Şu hangi oyunları oynayacağım? Modern Combat 5 gelebilir. Yani gelebilir. Minecraft gelebilir. Minecraft modlu şey. Böyle modlu. Block Launcher'da mod yaparak öyle mod yapı. Ya modlu survival yaparız. Budur. Aha, budur. Sonra ne oynarız? Need for Speed No Limit oynarız. O da güzel oyun. Yani size de tavsiye ederim. Durun. Kıralım. Kırla. Bizim Muhammed diye bir çocuk var. YouTube bile bilmiyor. YouTube'da ne yapıyorsunuz diyor. Yani. YouTube'da ne yapıyorsunuz? Geri vurmaya çalışıyor abi de. Anlamıyorum. Tavukçuk. Need for Speed No Limit oynarız. Sonra kola kola ne oynarız? Sonra bir şey oynarız ama. Bir şey oynarız ama tam bilemiyorum. Yani güvenemiyorum da. Zehirli değildir. Aa, zehirli çıktı. Yani güvenemiyorum da.
Yani şey gelebilir falan filan. Modern Combat 5 gelir. Sonra ne gelebilir? Sonra Minecraft zaten gelir. Need for Speed No Limits. Sonra ne gelir? Ya valla. Ha, Shadowgun Dead Zone o gelebilir ya da gelemez. Tam bilmiyorum onu. Tam bilmiyorum. Ya işte 3 oyunu çekerim. Ha, okay, Lifemce'nin ikinci bölümünü az sonra çekeceğim. Canlı yayın nasıl yapılıyor ya? Arkadaşlar bilenler desin. Ah, bilenler desin. Canlı yayın nasıl yapılıyor? Yani uygulama varsa indiririm. Canlı yayın yapmak için. 3 oyun çekerim. Lifemize ve 4. Lifemize ile 4. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Yani siz tavsiye edin. Böyle güzel oyun varsa. Ben o dördünü oynayacağım ama sonra siz tavsiye edince bakacağım güzel mi güzel mi değil mi diye. Yani siz tavsiye ederseniz yani şey onlar da oynarım. Onlar da oynarım. Sonra videoyu bitirelim artık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Buna like atın demiyorum yani. Çünkü bu duyuru videosu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hele şey yapmayı unutmayın. Oyun şeyi. Oyun ismi. Onu da verirseniz şey yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.